Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula oynayacağız. Bu arada telefondan oynuyorum. Artık telefonlara da yükleniyor Zula. Bayağıdır oldu herhalde. Şimdi ben biraz oynadım. 2 gün 3 gün önce falan yükledim. Oynadım biraz. Kastım bir şeyler. Güzel oyun. Bayağı sevdim. Ya zaten bilgisayardan oynamışsınızdır. Bir de telefondan çıkmış. Şimdi şu kutuyu da açalım. Böyle kutular açıyorsunuz. Mesela durun gelirse gösteririm. Böyle yeni kart geliyor. Şu karttan mesela pompalı 3 tane gelirse seviye atlayacak. Bilinmeyen bir kart gelirse 3 tane gelirse kart bizim oluyor. Bende daha yok. Oyun zor bayağı ama. Yani o kadar zor değil ama silah alması zor. Yeni silah çıkartması zor. Başlayalım şimdi. Gemi en iyisi gemi bu arada. Gemi çok iyi. Benim normalde bilgisayarda en sevdiğim harita gemidir. Telefonda da gemi. Bu arada artık videoları 15 dakika yapıyoruz. Uhu! Ulan kötü silah seçtim. Ben bu arada desen çıkardım. Desenim nasıl? Aha, mavi takımdan oldum. Güzel. Mavi takım hep <laughs> yeniyor çünkü. Şakası yok. Hep mavi takım yeniyor. Hop, ben bu arada çok iyi oynuyorum telefondan. Şuraya attım sistem. Uy, bizi görmesinler.
Tam kafadan. 2 kişi. 3 kişi.
Evet, <laughs> buradan botlar var galiba. Hop. Sen bizden değilsin. Ne ateş ediyorsun? Evet, kendi takımına. Orada o bizden değil. Lan, lan bu bizden mi yoksa? Bizden de olabilir. Bu hile lan. Hile mi bu? Hile mi? Lan. Ya şu olayı hiç sevmiyorum tabancada. Soldan ateş etmek lazım. Mermim bitti. İyi güzel, bayağı kill aldım. Güzel. Güzel oynadım, buradan anlaşılıyor zaten. Böylesine atıyorum. Siz bir işe yaramıyor oyunda. Sizin için ateş ediyorlar adamlar. Nereden ateş etti? Geliyorum lan. Orada olduğunu anladım artık. Geliyorum. Kolay. Böyle birisi orada duruyor. Sonra da gidiyorum oradan hemen öldürüyorum. Ama hep mavilerin şeyleri geliyor. Şuradan gidiyoruz. Evet. Bizi öldüreni öldürmek için.
Bakın hemen şurada. Gelin. Birden öldürmüş adam. Arka. Arka.
İntikam. İki kişi.
Oh. İnşallah ban yemeyiz şarkı söyledik de. Selam. Aceleci davrandım. Bakın ben onu bir kere, o beni iki kere öldürmüş. O da yazıyor. Şurada mesela selamun aleyküm diyelim. Aleyküm selam baba.
Böyle giderse maç bizim. Selamun aleyküm. Pardon. İyi gidiyoruz.
Oo, arkacı ya, arkacı. Şimdi ben ölmedim sen şimdi. Sen Kaan Baba'yı şimdi sinir etmedin mi? Kaan Baba sözüm sana taş gibi baş. Ben birilerinin şarkısını söylüyorum.
Katil avcısı.
Sinirimi bozarsam böyle olur.
Lider katili.
Bakın oraya sis attım, oradan geldiğimiz zaman.
İki kişi. Lider katili.
Ben de bayağı azalttım ama ölmedim. 2600 onlar 24. Hadi. Moral vereyim.
Düşman görüldü.
Buna <laughs> takım arkadaşlarım. Oyun oynamak. Shit. Oy ya yine arkacı yine. Solcu mu diyeyim? Bakın. Şöyle yapacağım. Orada zannedecekler. Şuradan gideceğim. Baba. Taktik diye buna deriz baba. Şimdi izle.
İntikam.
İntikamım acıdır. Fark etti. Onlar alırdı beni, iyi oynuyorlar. Bak ben onu iki kere, o beni üç kere öldürmüş mesela. Evet şimdi. Bu arada oynaması çok ilgili. Zula Mobil çok eğlenceli. Yani günde her zaman oynuyorum. Evet mesela şuradan bizim yere girmiş bir hıyar var. Of, ben öldürmedim ama galiba başkası öldürdü.
Yok. Bu oyuncu öldürdü. Bu arada karşınızdakiler gerçek adam. Hiç bot olmuyor. Yani bot olmuyor ama bazıları kötü telefon alıyor. <laughs> Telefonları donuyor olabilir. Bot hiç yok oyunda. O bütün oynayanlar iyi oynuyor. Böyle de öldürüyorlar. Bakın mesela şuradan şunu değdirip şöyle atacağız. Şunu da sis bombası güya. Arkacı pislik. Bir dakika, o şurada. O hemen şurada.
Lider katili.
Sinir bozuyor bu. Bakın hemen şurada saklanıyor şimdi. Gitmiş şurada. Yanımızda şurada. Şurada. Öldürdüm. Bakın. Orada birisi var, gördüm. Girdi mesela. Bizim mekana. Öldü mü yalnız? Daha öldüremedi. O geliyor mu öldürmeye bakıyor.
İki kişi.
Arkacılık diye buna deniliyor, denilmez. Şurada birisini öldürdü mesela birisi. Lan. Keskin nişancı olanlar iyi. Bunlar hile olabilir.
Üç kişi.
Keskin nişancı diye. Mermisi doldurması mesela çok hızlı keskin nişancı. Hile yapılır mı bilmiyorum ama şöyle. Evet, şimdi şuradan. Öldüm. Uy, öldürdü adam. Bir farkla kaybettik. Ben en iyiymişim.
Maçı kaybettin.
3 kişi yendiler bizi. Ben kaç birinci miyim? Birinciyim. Kendi takımımda birinciyim. Kaç kişi öldürdüm göremedim.
Bu arada böyle şurada kutum var mesela. Kutum. Bir dakika, kutu yok mu burada? Bakalım. Şu kutu 7 saat 50 dakika sonra açabilirim mesela. Şuradan silahlar yükseltelim. Yükseltme yaptım. Takımı elim açık yeni. Sabotaj olur mu mesela?
Evet, sabotaj yapacağız. Sabotaj. Yine gemi haritası değil. Sabotaj harita mı?
Evet, farklı bir harita. Herkes tek mi? Takımlı. Ben mavi takımların galiba. Mavi takımlar. Daha maçın başlamasına var o yüzden. Uhu, el bombası çalın. Bir bunu aldım, patlattım. Peki. Başladı. Başlıyor. Yok, terörist biz. Anti terörist. Terörist. Evet. Bomba şeyi. Harika bu oyunlar bildiğiniz. Her an her yerden çıkabilirler. Mesela o şu adam önden gidiyor. Büyük ihtimalle vurulacak. Dediğim anda vur bana. Onların bölgesiymiş burası.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Gladio. Bir ilk biz kazandık. Uhu. Tur başlıyor.
Bombayı kur ve patlat.
Dur bir dakika, bomba. Ben yine A'ya gideceğim. A'ya iyi. Evet. Bombayı kur.
Aslında şurası daha yakın. Evet. B'ye gideceğim. Oo. Adam neydi mübarek. Aha, bomba kuruyor adam. Kuramıyor desek daha doğru olur.
Bomba kuruldu.
Aha. Saniyeleri var. Onlar bombayı normale döndürüyor. Bombayı savunun.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Ya böyle iş mi olur ya? Ay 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 ay. Çok sinir bozucu.
Bomba kuruldu.
Onlar mı kurdu, biz mi kurduk şimdi, o sıkıntı. Biz kurduk galiba.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Ya imha korusanız da bombayı size imha diyorlar. Şu turdan sonra videoyu bitireceğim zaten. A'dan gideceğim. Sürekli B'den karşılaşıyoruz. Sokak röportajı yapıyoruz biz. Huya! Bir adama denk gelse ne güler. Aha, onlar oraya gitti şimdi. <laughs> Şimdi ben de buradan bombayı kuracağım. Kur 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 kur.
Bomba kuruldu.
Şimdi sadece beklemek lazım.
Lider katili. Bir kişi kaldı.
Yuppi yuppi, biz kazandık, ağlamayın.
Gladio kazandı.
Biz kazandık. Roller değişiyor. Hacı kardeş. Biz bu sefer roller değişiyor. Nasıl roller?
Bölgelerini koru.
Ha, bu sefer bizim korumamız gerekiyor. Bu sefer onlar gelecek. Ben B noktasını koruyorum. İşim budur. Yup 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 bi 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 yup. Şimdi şu aradan attık. Kızıştı ortalık, geldiler. Şimdi orada birisi var arkadaşlar. Neyse, bugünkü video bu kadardı. Hoşçakalın, görüşürüz.